Tabii ki hocamla buraya geldiğimizde de görüştük. Bahsettiği şeyler basın toplantısında tekrarladı. Ben de burada söyleyeyim. Hem biraz daha yaşı geçmiş Türk gençleri için de bir örnek de olabilir. Çünkü her zaman umut edip çalışmaya devam etmeleri gerektiği dair. Benim için çok mutluluk verici. İnşallah hocamın dediği gibi o yirmi dokuz yaşında başlamış ve Avrupa şampiyonu olmuş. Bana da öyle bir taçlandırma nasip olur. Elimden geldiğince performans göstermek istiyorum tabii ki. İnşallah. Aslında buradaki birçok arkadaşımla beraber futbol oynadığım, takım arkadaşı olduğum arkadaşlarım da var. Sürekli karşılaştığım, muhabbetim olan arkadaşlarım da var. O yüzden çok yabancılık çekmedim açıkçası. Çoğunu da tanıdığım için sıcak bir ortam var. Burada tabii ki büyük bir hedef için, Avrupa Şampiyonası hedefi için toplandık ve grup maçlarıyla başlayacağız. O yüzden de hepimiz buna odaklanmış durumdayız. Ermenistan maçıyla işin sportif boyutuna bakarak hazırlanmak istiyoruz tabii ki. Futbol kültürleri var tabii ki. Bütün büyük turnuvalar neredeyse son dönemde katıldılar ve damga vurmayı da başardılar. Ben de iki sene önce Hırvatistan'da performans göstermiş biri olarak onların düzenine de aşinayım. O yüzden de rekabet ortamlarının ne kadar mücadeleci olduklarının farkındayım. Bizim için büyük bir hedef Hırvatistan'a karşı oynamak ve grup lideri bitirebilmek de bizim için büyük bir hedef. Daha önce onlarla oynadığımız ikonik maçlarımız da var, kazandığımız maçlarımız da var. E yine aynı ciddiyetle hazırlanırım. Umarım onları üzecek skoru alırız. Forvet oyuncuları tabii ki skor yaptıkça özgüvenleri yerine geliyor. Özgüvenleri yerine geldikçe de skor yapmaya devam ediyorlar. Aslında birbirini pekiştiren şeyler. Burada tabii ki üç forvet oyuncusu olarak gözüküyoruz ve üçümüzün de performansının şu an keskin olması milli takım adına fayda. Hangimiz oynarsa bu performansı devam ettirirse zaten bir sıkıntı çekmeyiz bence. Futbol bir organizasyon işi ve bir forvet oyuncusu olarak da tabii ki takım arkadaşlarınıza çok daha bağımlısınız. Ümraniye'ye gelirken ilk sezon başında Recep Hoca ile ilk telefon görüşmemde de hedefim milli takım ve sizin bünyenizden milli takıma gideceğim diye söylemiştim. Hocam da inşallah diye temenni etmişti. Orada doğru bir organizasyon var. Bana biçilen rolde ben de doğru oynadım. Performansımı yükselttim ama tabii ki hocalarımın ve takım arkadaşlarımın organizasyonu da büyüklüğüyle beraber. Sıralama olarak son sırada olsak da bütün kamuoyunun farkında olduğu, Ümraniyespor'un futbol olarak çok doğru bir futbol oynadığını herkes farkında. Onların performanslarının doğru olması da bana yansıdı diyebilirim. Enteresan buydu. Şimdi Arda bizlerle beraber sanırım en gencimiz on sekiz yaşında ve ben profesyonel bir altyapıya ilk defa geçtiğimde Ankaragücü A iki takımına on sekiz yaşındaydım. O yüzden de Arda gibi bir insanla şu an aynı milli takımda forma giyebiliyorum. O yüzden de kendi adım gibi insanların hiçbir zaman umut etmeden vazgeçmemelerini istiyorum. Performans gösterme, işe aidiyet ve kararlılık duymaya devam edersek bu milli forma herkese açık. İnşallah da hepsinde nasip olur isteyen herkese. Değişken var aslında milli takım davetlerinde birçok oyuncu bu beklenti içine girebiliyor ama tercih merciinde hocalarımızın kararlarında birçok etken var. Belki o an oynatacağı formasyon, belki başka bir düşünce bu seçimleri etkileyebiliyor. Ben bireysel olarak kendi etki edebileceğim alanlara hep odaklandım. Çalışmama, takıma katkı vermeye. Burada karar verici tabii ki Stefan Kuntz hocamız beni buraya layık gördü. Ben de o layık görmesini karşılığında sahada vermek istiyorum tabii ki.
Olmadı geçtiğimiz sene. Özellikle Beşiktaş'a transferimden kısa bir süre sonra böyle ağır bir sakatlık yaşaması, yaşamak. Ee, futbol hayatımda ilk kez böyle bir büyük sakatlık yaşadım. O da o ana denk geldi ama futbolun içinde bunlar var. Ee, yerden kalkmak önemli olan, düşüp de kalkmak, e, kalmak değil.
E, ben yine zaten hedeflerim doğrultusunda tekrar buralara geleceğimi inanıyordum. E, hocamızla da e, benim oynamaya başladığım dönemden sonra e, Kuntz hocamızla da bir görüşmemiz de oldu. Zaten sürekli e, iletişim halindeydik. Kendisi beni buraya çağırmadan önce de davet etti ve yüz yüze de bir görüşmemiz oldu. E, her zaman benim performansım ve durumumla da ilgilendi. Kendisine de buradan da teşekkür ediyorum. Sonucunda tekrar buradayız. E, önemli bir e, yolun başlangıcındayız. İnşallah e, güzel bir başlangıçla sonu e, finaller olur. Yani zorlu bir yolun başlangıcı olacak. Deplasmanda Ermenistan'la oynayacağımız maç için tabii e, farklı görüşler ve konuşmalar da olabilir ama biz her zaman saha içinde kalıp saha içinde e, maçımızı oynayıp oradan galip gelerek daha sonrasında çok daha zorlu bir e, Hırvatistan maçı bizi bekliyor. E, başlangıçlar her zaman önemlidir. Bunu daha önce biz burada bulunan birçok oyuncuyla yaptık. Yine ben yapacağımıza inanıyorum. E, takım olarak e, hedefimiz Almanya. E, çok üst düzey oyuncular var. E, ben kendimi açıkçası çok e, büyük olarak görmüyorum. Ben de onlardan biriyim. Onlar gibi burada zaten daha önce beraber olduğum birçok oyuncu da var. E, az önce söylediğim gibi buradaki birçok oyuncuyla daha önce biz iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası'na katılmayı başarmıştık. Yine bunu yapabilecek güçteyiz. Şimdi daha tecrübeli ve daha olgun e, oyuncular da var. Ha, tabii genç arkadaşlarımız da e, gerçekten çok kaliteli ve yetenekli oyuncular. E, isim isim burada vermeme gerek yok. Zaten hepsi kendini kanıtlamış ki buradalar. O yüzden ben e, yolumuzun güzel olacağına inanıyorum. O zamanlarda, yani buna e, son zamanlar derken yaklaşık beş altı seneyi de belki katabiliriz. E, Türk kaleciliği gerçekten önemli e, mesafeler kat etti. Çok değerli kaleciler var. Hala alttan geliyorlar. E, biz de tabii ki bu rekabetin içerisindeyiz. Bu rekabette tabii ki Türk milli takımına yarayacaktır. Her oyuncunun, her genç oyuncunun, her e, kalecinin olmak istediği yer tabii ki burası. Buranın bir numarası olmak. Hepimiz bunun doğrultusunda çalışıyoruz. E, dediğim gibi bu rekabette bizim takımımıza yansıyacaktır. E, onun da tabii ki katkısı var buralarda olmamda. E, hocamızla da öyle bir görüşmemiz oldu. Sonucunda buradayız. İnşallah güzel bir şekilde başlayıp güzel bir şekilde bitiririz.